Herkese merhaba arkadaşlar ya Dizli Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim sizler için Yalçap Gazetesi'nden Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden yepyeni aşk dolu paylaşımlarından özel fotoğraflarından özel karelerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.